Uyan bakalım artık.
İşte geldik. Gemi nerede?
Kemerden geçince taşların arasında.
Bulkhead, Bumblebee benimle gelin. Arcee, tutsağımızda kal.
Optimus lütfen. Tailgate için.
Senin Tailgate'in intikamını alma isteğin düşüncelerini gölgelemeye devam ediyor.
Kelepçeye gerçekten gerek var mı? Uçmayacağıma söz veririm. Ama bu çok canımı acıtıyor.
Tırın arkasına dönebilirsin.
Ah. Ben o kadar kötü biri değilim. Asıl kötü olan Megatron'dur.
Hiç umurumda değil.
Kim mi? Arachnid'im mi? Ellerimi o karanlık boğazına geçirebilmek için neler vermezdim.
Demek bir konuda anlaşıyoruz.
Tahmin bile edemezsin. Bir gün ortaya çıktı. Sonra bir baktım ki gemiyi o yönetiyor gibi davranıyor. Megatron'un kulağına yalanlar fısıldadı. Hakkım olan yeri elimden almak için her şeyi yaptı.
Evet. Ortağımı da yok etti.
Ne? Yoksa şimdi bir de bununla mı övünüyor ha? Onu ben yaptım.
Ne?
Ah.
Sen orada değildin.
E, tabii ki değildim. Ne dediğimi bilmiyorum.
Kimden bahsediyorsun?
E, kimseden. E, peki ya sen?
Tailgate.
E, e, Tailgate kim?
Demek sendin. Cliff Jumper'ı sen yok ettin.
Cliff Jumper mı?
Değil mi?
Hayır, hayır, yo, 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 yanlış anladın sen. Düşündüğün gibi değil. Adamlarım onu ağır yaralamıştı. Cliff Jumper'a yardım etmeye çalıştım. Acısını dindirmek istedim. Bunun için yalvardı. Aa! Tamam, tamam. Bu bir hataydı. Birçok hata yaptım ama değiştim artık. Savunmasız bir tutsağı yok etmek istemezsin değil mi? Ne? Bu da ne böyle?
Kelepçenin anahtarı.
Niçin?
Cliff sana savaşma şansı verirdi.
Hayır, lütfen. İstemiyorum. Geçmiş, geçmişte kaldı. Artık sizlerden biriyim. Lütfen, lütfen.
Al şunu.
Acınası birisin.
Bir terslik mi var yoksa Arcee? Ben dövüşmek istediğini sanıyordum. Seni yok etmek eski ortağından daha zor olacak. En azından benim yok ettiğimden Tailgate'de Cliff Jumper kadar zayıf mıydı?
Sen konuşmaya devam et Starscream. Oh. Oh.
Savaşamayacak durumdayken işimi bitirmen gerekirdi. Ben Cliff Jumper'ın işini öyle bitirmiştim.
Oh.
Şimdi ortaklarının yanına gitmeye hazırlan. Ne dedin? Son sözlerini duyamadım.
İşte bu Cliff Jumper için.
Ah, ah, ah. Hadi devam et. Decepticonların arasına dönmeye cüret edersen Megatron beni ihanet suçundan hurdaya çevirir. Beni bu acımdan sen kurtarırsın ancak lütfen.
İkna olmaya ihtiyacım varmış gibi.
Ne? Bekle. Hayır.